Evet değerli izleyenler, Haber Ordu gazetesi olarak, Nare Medya Ajansı olarak yine ekranlardayız. Yine sizinle birlikteyiz. Bugün çok güzel, çok keyifli bir gün yaşıyoruz burada. Ordu Günleri'nin 10.sunu düzenliyoruz. Dediğim gibi pandemi sürecinde doğru dürüst programlar yapamadık. Herkes evine kilitlenmek zorunda kaldı. Değil mi Mehmet Bey? Şimdi yanımızda siyasi büyüklerimizin yanı sıra yine bizden birisi, basından, medyadan yakından tanıdığımız bir abimiz, meslekte üstadımız diyebileceğim birisi Sayın Mehmet Gücüklüoğlu var.
Estağfurullah.
Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Neler düşünüyorsunuz? Bugün buradayız. İlk günümüz. Açılışı yaptık davul zurna eşliğinde.
Evet. Sevgili kardeşim, bugün 10. Ordu Günlerinin ilk günü.
Evet. Evet.
Ben yaklaşık bu 10 tane günün 9'unda sahnede hep sunumlarda yer aldım.
Evet.
Ordu Günü'nün heyecanlı, pozitif enerjisini, sahnedeki ve sahne dışındaki heyecanını en iyi yaşayan insanlardan biriyim ve çok şanslıyım Ordular adına.
Hı hı. Evet.
Bu manada 2 yıldan beri Ordu Günleri yapılamamıştı pandemiden dolayı. Bugün bu heyecanı, bu mutluluğu hep birlikte gördük.
Hı hı.
Müthiş bir kalabalık vardı. Yani bazı illerin normal günlerde yakaladığı standart kalabalığı biz açılış gününde yakalıyoruz. Bu çok güzel bir sayı.
Evet, aynen öyle oldu.
Cuma, cumartesi, pazar günü. Özellikle cumartesi ve pazar günü zannediyorum burada kolay yayın yapacağınızı zannetmiyorum.
Hı hı.
O kadar kalabalık olacak.
İnansan yere düşmeyecek.
Bunun garantisini verebilirim.
Hı hı.
Bu sene çok keyifli. Adeta Ordu'nun bir basın ordusu var burada.
Öyle değil mi?
Yani televizyonlarla, internet yayıncılığı yapan kanallarıyla ve gazeteleriyle gerçekten çok güzel bir birliktelik sağlanmış.
Hı hı.
Herkes işinin başında, herkes konsantre olmuş ve Ordu günlerine adapte bir şekilde Bismillah dedik, başladık. İnşallah devam eder.
Zaten Mehmet Bey herkes bunun vurgusunu yapıyor. Birlikte orduyuz, birlikte güçlüyüz, birlikte Türkiye'yiz dedi.
Aynen.
Az önce katılan sayın milletvekilimiz. Bu birlikteliği biz nasıl sağladık ordu olarak? Siyasette olsun, sivil toplumda olsun, sosyal hayatta olsun nasıl sağladık? İnsanlar bize artık gıpta ile bakmaya başlamış İstanbul'da. Bunu görüyorum.
Kesinlikle öyle.
Zaten ordu nüfusunun 3 katı, 4 katı, 5 katı nüfus İstanbul'da var. Herkes de birbirini tanıyor. Büyük bir metropol şehirde herkes birbirini tanıyor.
Evet.
Bu nasıl oluyor? Nasıl kaynaklanıyor? Bu nereden kaynaklanıyor?
Şimdi aslında bu kolay olmadı bu birliktelik.
Evet.
1995 yılından beri İstanbul'daki STK'lar, Ordulu dernekler kurulmaya başladığı günden beri çok ciddi, çok çetin mücadele ettiler.
İşte vakıf kuruldu, sonra platform kuruldu, sonra federasyon, sonra konfederasyon derken şimdi artık orduların daha birlikte toplu olarak sesinin çıktığı bir sosyal platformlar meydana geldi.
Hı hı.
Bu manada baktığın zaman aslında 95'ten bu yana gelen çok ciddi bir çalışma var.
Evet.
İlk Ordu Günleri yapıldığında hatırlıyorum ya, sanatçı bulamamıştık.
Evet. Öyle değil mi?
Dernekleri bulamamıştık ama şimdi bakıyorum ki sanatçımız bol, siyasetçimiz var, belediye başkanlarımız var, efendime söyleyeyim gazetecilerimiz var, televizyonlarımız var, yöreselimiz var, kıyafetimiz var, davulumuz, zurnamız var.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Yani artık kabuğuna sığmayan, kabuğundan çıkan bir ordu var. Ve İstanbul'daki Ordu Günleri de bakıldığı zaman diğer 80 vilayetin, 81 vilayetin içerisinde farkındalık yaratan bir birliktelik.
Kabuğunu kıran.
Yani biz belki çok fazla bir araya gelemiyoruz ama düğünde, dernekte, cenazede, bayramda ordular çok çabuk kenetlenebiliyor.
Birbirine kenetlenmiş.
İşte bunu burada sen de fark edeceksin bu program süresince esnasında.
Kesinlikle.
Kolay olmadı ama daha gitmemiz gereken, yol almamız gereken çok mesafe var.
Yolumuz var.
Yolumuz var, bu bir başlangıç.
Ordulu olarak biraz daha yolumuz var diyorsunuz. Zaten açılışta da az önce özellikle siyasi parti büyüklerimiz, İstanbul'daki Ordulu belediye başkanlarımız davet edilirken konuşma için ben gerçekten mutlu oldum.
Hı hı.
İstanbul'da Ordulu birkaç tane belediye başkanımız varmış.
Var.
Yani bize sahip çıkacak insanlar varmış. Bunu bilmek çok güzel bir şey.
İlçe başkanları var.
Evet.
İlçe başkanları var siyasetin içerisinde.
Hı hı.
Her partiden var. İstanbul'da iki tane hem ana muhalefet partisi hem de iktidar partisinin il başkanları ordulu.
Evet. İkisi de buradaydı bugün.
Ve orada Ordef Genel Başkanımız Sabri Çelebi ile birlikte Orduyuz mesajı verildi.
Evet.
Birlikte bir resim verildi.
Hı hı.
Onlar güzel şeyler. İlçelerde keza pek çok ilçede ilçe başkanımız var. Belediye başkan yardımcılarımız var. Bir tane belediye başkanımız var. Eyüp Sultan Belediye Başkanı Sayın Deniz Köken.
Evet.
Ama yeter mi? Yetmez.
Yetmez.
Enişteler var. Onlar yarı enişte oluyor.
<laughs> Evet.
İşte Gazi Osman Paşa atıyorum eniştemiz ama o da bugün bana dedi sahneden inerken, ya dedi artık dedi bir tane Deniz Kökeniniz var.
Tabii.
Benim dedi biraz işim hafifledi. Dedim ki ben de eniştelik dedim hakkını daha ödeyemediniz.
Beni de alın. <laughs>
Hala dedim hakkımız var sizde.
Evet.
Ama yani 2023'te seçimde benim beklentim Ordulardan hem belediye başkanları noktasında Ciddi bir aday potansiyelimiz olacaktır diye düşünüyorum ve ümit ediyorum.
Olsun istiyoruz. İnşallah öyle olur diyelim. Bir de Mehmet Bey, siyaseti geçtik, toplumdan konuştuk. Biraz da pancar pataktan konuşalım.
Aa, en sevdiğim.
Olmazsa olmaz.
En sevdiğim.
Pancar, patak, fındık, ceviz, tarhana. Neler var bugün?
Ya burada pancar, galdirik, turşu, efendim yufka, ya hepsini fındığından helva, fındık, çay, ya baya baya yöresel yiyecekler var.
Neler gördünüz? Evet. Fındığından. Evet. Hı hı.
Yani bugün fırsat buldukça yemeye çalıştım, tatmaya çalıştım. Ama olmazsa olmazı en güzeli herhalde pancar. Ana yemek pancar.
Pancar.
Dar ekmeğiyle yoğurt göremedim. Dar ekmeğiyle yoğurdu görseydim onları doğrayıp yiyecektim de.
Onu şey yapalım. Ben bizim Çaybaşı Belediye Başkanımızla konuştum az önce.
Heh.
Ona söyleyeyim, hatırlatayım. Dar ekmeğini, pancarı.
Vallahi o olur. Bir tek dar ekmeğini göremedim.
<laughs> Evet.
Ve vardır da görememişimdir.
Hı hı.
O kadar çok çeşit var ki burada.
Evet.
Hangi birine bakacağını şaşırıyorsun.
Değil mi?
Vallahi yani memlekete gittik ya sanki öyle güzel. Herkes burada, her şey burada. Belediye başkanlarımızın çok büyük heyecanı var.
Hı hı.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın çok büyük heyecanı var.
Hı hı.
Valimizin keza öyle. Hepsi el birliğiyle kenetlenmişler ve Ordef'le çok güzel bir organize olup bir birliktelik sağlanmışlar.
Evet.
Hatalar olur, eksikler olur.
Hı hı.
Ama bunlarda kasıt aranmamalı ve hep yapıştırıcı, yapıcı eleştiri olmalı.
Evet.
Eksikler mutlaka olacaktır ama bu eksikler giderilmez diye de bir şey yok.
Kesinlikle. Şimdi şöyle bir durum da var. Ben yıllardır Ordu'dayım. Yani İstanbul'a yeni geldim medya mensubu olarak. Ordulu olmayıp Ordu'ya gelen, atanan, seçilen insanlarımız. Mesela Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel. Yani Tuncay Sonel Ordu'ya geldi ilk günlerden itibaren. Yani bildiğin Fahri Orduluydu.
Evet.
Geldiği ilk gün, ikinci gün o basın toplantılarında telefon numarasını basınla paylaştı, milletle paylaştı.
Evet.
7/24 benim telefonum açık dedi.
Takip ettiğim haberim var.
Yani bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. O dönem askerdeydim Mehmet Bey. Askerdeydim Mehmet, Sayın Valimize mesaj attım. Hayırlı olsun Sayın Valim. Çok güzel bir mesajla bana geri döndü. Çok memnun oldum. Yani Ordu aradığı valisini buldu diyebilir miyiz? Gerçi önceki valilerimiz de çok büyük hizmetler etti. Ama Tuncay Bey sanki biraz daha farklı gibi.
Şimdi Ordu ben Sami Seçkin'den bu yana olan valilerin tamamını hatırlıyorum.
Evet. Hemen hemen çoğunu <laughs> evet.
Hemen hemen hepsini hatırlıyorum ve birebir muhabbetim oldu.
Doğru.
Hepsiyle tanıştım. Ama Sayın Valim'de, şimdiki valimizde ayrı bir pozitif enerji var.
Hı hı.
Ayrı bir pozitiflik var onda. Yani genç, dinamik, halkın içinde hep halka dokunmayı, böyle halka hizmet etmeyi, hakka hizmet etme düsturuyla hareket eden bir kişiliğe sahip.
Evet.
Şeffaf, açık,
Artık kendini adamış.
adamış. Yani böyle efendim Gölköy'ün tepesinde, Mesudiye'nin tepesinde bir tane yetim çocuk Sayın Valim benim bisiklete ihtiyacım var dediği zaman Sayın Valim o bisikleti göndermiyor.
Hı hı. Evet.
Bizzat alıp kendi götürüyor, kendi teslim ediyor.
Kendisi gidiyor. Çok büyük bir
Çocukların evinde oyuncağı yoksa Vali Baba bizim oyuncağa ihtiyacımız var dediği zaman Sayın Valim o oyuncakla beraber gidip onlara o oyuncağı teslim ediyorsa bu valilik değil aslında.
Evet.
Bu babalık vasfı, babalık vasfı.
Bu babalık. Bu babalık. Evet.
Orduya kendini ordu valisi, ya valilik makamlar gelip geçici şeylerdir.
Hı hı.
Bir Orhan Düzgün dediğimiz zaman hepimiz hatırlıyoruz değil mi?
Evet, hatırlamam mı? Yani. <laughs> Kesinlikle.
Yani güler yüzüyle, tebessümüyle, naif kişiliğiyle, beyefendi kişiliğiyle ağlamıştı değil mi?
Ordu'dan ayrılırken ağlamıştı, bizi de ağlatmıştı.
Yani şimdi işte Sayın Valim de keza öyle.
Evet.
Ya bunlar iz bırakıyor, iz bırakan şeyler. Bugün mesela dikkat edersen açılış programında Sayın Valim ismi anons edilmeden koşmaya başladı.
Evet.
Kürsüye doğru adım atmaya başladı.
Kesinlikle.
Bu işte bir ile adanmışlığın, bir ili benimsemenin, bir ile hizmet etmenin aşkı, coşkusu.
Evet.
O yüzden ben orduyu valiler noktasında çok şanslı buluyorum. Çok ordu bu noktada kimler bu valileri orduya gönderiyorsa Allah razı olsun.
Evet. <laughs> Allah razı olsun diyorsun.
Vallahi.
Hatırlar mısın bir gün KPSS sınavıydı sanırım. Tünelde kaza oluyor. Sayın Valimiz bizzat kalkıyor, kendisi gidiyor. Trafik polisiymiş gibi oradaki sorunu çözüyor. Öğrencileri sınava yetiştiriyor.
Evet. Ya bunlar işte, bunlar çok ince duygular.
Çok duygulu anlar, hareketler. Evet.
Aslında hem siyasette hem devlet politikasında olması gereken şeyler bunlar.
Hı.
İnsanlara dokunabilmek, insanlara faydalı olabilmek.
Evet.
Eğer bulunduğunuz makamda sizler insanlara faydalı bir görev yapamıyorsanız, onlara faydanız dokunmuyorsa, bence o koltuğun, o makamın oturan kişiye azabı vardır. Ben hep derim, böyle işte belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize, valilerimize, kaymakamlarımıza, göreve geldikleri günü işte hasbelkader bir muhabbet ortamı olursa hep onlarla şunu paylaşırım.
Diyorsunuz ha. Hı hı.
Ateşten bir gömlek giyiyorsunuz. Bu ateşten gömleğin vebali var, sorumluluğu var.
Dikkatli olun.
Bu vebali inşallah hem dünya için hem ahiret için ikisini de dengeli ve ayarlı bir şekilde götürüp hesabını verebilirsiniz diyorum.
Evet.
Söylüyorum onlara. Hatırlatıyorum en azından, paylaşıyorum.
Hı hı.
Gerçekten öyle zor bir görev. Hele hele günümüzde Ordu'da valilik yapmak zor. Ordu'nun Bir ucu bir yerde, bir ucu bir yerde.
Hem coğrafi olarak.
Coğrafi olarak, konum olarak çok dağınık bir arazi.
Evet.
Bir yerden bir dağın tepesinde bir ev var, bir düzlükte bir ev var.
Evet.
Mesudiye'ye gitsen geri dönene kadar akşam oluyor.
Akşam oluyor.
Şimdi o yüzden o büyük coğrafyada, o coğrafyada görev yapmak zor ve oraya hakim olmak da zor. İşte Sayın Valim de işte koşarak, koşar adımlarla bunu yapmaya gayret ediyor, bunu da yapıyor.
Hı hı.
Allah yar ve yardımcıları olsun. Bizim için onlara dua etmek, onlar için de bu millete hizmet etmek düşüyor.
Aynen öyle. Gerekeni de vatandaş olarak yapmak gerekiyor.
Tabii. Kesinlikle vatandaşımız
Aynen.
Sayın Valime mektubu yazıp direkt cebine koyabiliyor. Buna emin ol. Burada bugün gördüm.
Valinin kapısı her an açık zaten.
Açık.
Evet.
Burada bugün gördüm. Sayın Valim benim böyle böyle bir sorunum var. Alıyor, cebine atıyor ve dikkate alıyor. Bu çok önemli bir şey.
Onu okuyor, inceliyor. Ona göre cevabını da hazırlıyor.
Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli.
Evet Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Yine yeni programlarda görüşmek üzere diyelim. Birazdan yine konuklarımız olacak.
Eyvallah, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sayın seyirciler, yine Ordu günlerine devam edeceğiz. Yine konuklarımız olacak, ünlülerimiz olacak, siyasilerimiz olacak, devlet erkanından misafirlerimiz olacak. Teşekkür ediyoruz. Mutlu kalın, huzurlu kalın. Devam edeceğiz.